Pasliga'da gecenin üçüncü ve son maçında bir tarafta Gaddars, diğer tarafta ise Ottoman Empire vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. Kazanmasını bildiniz. Bir de maçta son dakikalara yakın Ottoman Empire'dan stoperi Orhan abi bir sakatlık yaşadı. Maçtan çıkmak zorunda kaldı. Buradan ona geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Neler söylemek istersin maç hakkında abi?
Öncelikle iki takımın da ayağına yüreğine sağlık. Kıran kırana bir mücadeleydi. Yani Orhan'ın son dakikalarda sakatlığı beni biraz üzdü. Umarım en kısa sahada kısa zamanda toparlar ve sahalara geri döner. Pasliga'nın renkli vazgeçilmez isimlerinden biri. Buradan ona geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Oyun kıran, kıran kıranaydı. İkinci yarı bizden biraz daha üstüne oynadılar. İlk yarının ilk yarı biz farkı biraz açmıştık. Dört farkla önde kapattık ilk yarı. İkinci yarı kovaladılar bizi, biz kaçtık. Galip geldik. Liderliğimizi sürdürüyoruz çok şükür. Buradan bütün takımlara başarılar. Hayırlı akşamlar.
Biz de Gaddars'a, Ottoman Empire'a teşekkür ederiz. İlerideki maçlarında başarılar dileriz. İyi akşamlar.